Hepinize selam arkadaşlar. Küçük Ailem dizisine hoş geldiniz. Yani Küçük Ailem. Bugün arkadaşlar Luna ile Mia'yı parka götüreceğim. Kızlar size üst vereyim. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Ben de geleceğim. Luna beni bekle. Ay! Luna ay. Of, sandalye. Luna ay. Giyinelim tamam mı? Ay arkadaşlar kıyafetlerini koymayı unutmuşum, özür dilerim. Şurada dursun. Şurada. Hemen arkadaşlar şöyle kıyafetlerini koyuyorum da. Zaten ikisi de aynı kıyafetlerden var. Ben bugün bunu giyeceğim. Çok güzel hava bugün. Bence de onu. Ama ben bugün şey yapmayacağım. Emziğimi takmayacağım. Veya takacağım ama daha güzel bir tane emzik takacağım ben. Hatta ben bunu da takacağım. Böyle çok tatlı olur. Yok ya da be, çok kötü oldu. Çok kötü oldu Luna. Luna çok kötü oldu. Tamam ya. Bence taç takalım onun yerine. Şu çok güzel taç var ama çok kötü oldu bize. Bize her şey yakıştı da. Neyse. Ben şu emziğimi takacağım. Böyle gri uyumlu. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Biraz hastayım da. Luna. Ay. Luna o zaman şey. Biz anneme hazır olduğumuzu söyleyelim. Anne. Biz hazırız. Ay arkadaşlar. Tamam ben de hazır ol. Ben de şey yapayım. Ben de hazırlanayım o zaman çocuklar. Tamam anne. Şimdi of, ne giysem? Bugün hem güzel giymek istiyorum. Hava çok sıcak. Şunu giyeceğim. Çok güzel. Ay çok güzel oldum. Çocuklar gelin. Neyse hadi parka gidelim. Ya park değil aslında da. Şey gidelim. AVM'ye gidelim. Tamam olur anne. Ay burası. Heh. Ay. Anne burası biraz bulutluymuş. Kızım geçer ya. Tamam geçecek mi? Ha, geçti kızım bak. Tamam anne. Anne bana scooter alalım mı? Tamam kızım. Scooter alırız.
Çocuklar geldik. Çocuklar geldik. Bakın çocuklar, buranın ben gizemini biliyorum. Bakın burada bir tane gizem var. Bir kucağımda nene. Ama korkmayın ne olur. Şimdi şuna basacağım, buna basacağım, buna basacağım ve bay bay. Aa, kızlar iyi misiniz? Ben de geldim. Ya anne iyi miyiz sence? Cüzdanımı da alayım, paralarımı da alayım. Arkadaşlar bu arada bunlar benim paralarım. Burayı bu gizli bölmeye ben koymuştum. O yüzden yani bunlar benim çaldığım falan, ay çaldığım bir şey değil. O yüzden ay anne scooter alalım. Ben yeşil olanı alacağım. Ben yeşil olanı alacağım. Anne ben bu yeşil olan scooter'ı alacağım. Artık bu benim. Değil mi anne? Bugün bizim günümüz. İstediğimiz her şey oluyor. Arkadaşlar bu arada videonun konusunu söylemeyi unuttum. İstediğimiz her şeyi annemiz alıyor. Aslında ben niye bu kadar mutluyum ki? <laughs> Çok mutsuzum. Paramın hepsi gitti ya. Çocuklar bence bunları burada bırakalım. Giderken alalım. Çok zor olacak işimiz çünkü. Tamam. Tamam anne. Arkadaşlar aslında videonun konusunu söylemedim değil. Aslında Mia şu kahverengi saçlı. Mia aslında evlatlık. Aslında ilk başta annesi ona çok kötü davranıyordu. Sonra artık çok iyi davranmaya başladı. Neyse çocuklar. Mia anne hızlı ol biraz. Ya evet anne hızlı ol biraz. Ya. Tamam ya. Üf, tamam ya. Bugün sizin gününüzmüş. Hı. Hı? Sen niye böyle yapıyorsun anne? Video falan çekmeyeceğiz bak. Ya bir şey soracağım. Dış kameraman çekiyor bize. Şu an elimizde kamera yok çünkü. O da doğru. Kameraman beye söylerim. Kameraman bey. Efendim. Arkadaşlar böyle birisi yok aslında. Arkadan bir farklı bir arkadaşım yapıyor. Kız ama. Yani farklı bir arkadaşım yapıyor da. <laughs> Kameraman da o oluyor. Dış ses. Efendim. Efendim. Ben 2 kat dondurma alacağım. 3 kat, 4 kat. Ben 4 kat dondurma alacağım. Bir de bundan. Bir de bundan istiyorum.
Kızım <clears throat> yani bu bile az ya, biliyor musun sen? Dondurmayı bitirdim ben. Ne kadar az. 5 top varmış içinde. <laughs> Kardeşim aferin sana, ben de bundan alacağım. 5 top. Hayır, ben bundan istemiyorum. Neyse bunu da yiyeyim, ne olacak? 2 3 4 5 5 nerede? Hadi. 5 katta buraya. Heh. Şimdi anne bak. Çok güzel. Yala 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 yala. Yalnız parasını ödeyelim. Çünkü öyle bedava olmaz tabii. Neyse, mutlu olmaya çalışacağım. Çünkü üzülmek istemiyorum. Kutusunu da yedim ben. Anne ben kutusunu yedim. Ben de yedim. Neyse ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben aslında Küçük Ailem dizisini çekmiyordum. Daha yeni başladım. Aslında benim Küçük Ailem yerine farklı bir kanalım var. Ya farklı kanal değil de pardon. Farklı bir videolarım var ama ben daha yeni video. Bu benim birinci videom. Yani o yüzden biraz şeyim, neydi onun ismi? Heyecanlıyım ve yani sesim kötü çıkıyorsa özür dilerim. Yani böyle işte. Böyle. Arkadaşlar arkadaki ses için çok özür dilerim. <laughs> Kendisi geliyor işte. Ben bilmiyorum. Annemler var da. Şimdi arkadaşlar bence sana gözlük alalım kızım. Bana mı? İyi, maymuna benzedim. <laughs> Neyse. Bir kız öyle yapma. Arkadaşlar burada ne var? Burası niye kart sokmak için bir yer var? Ve kart diye... <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Biraz hastayım. Bu olmuyor. Arkadaşlar ya özür dilerim. Bir şey geliyor. Mesaj geliyor. Yani, burası niye açılmıyor ya? Evet ya, burası neden açılmıyor anne? Bilmiyorum valla. Arkadaşlar kapatmam lazım. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Part 2'de görüşürüz.